Selamlar millet, G T A San Andreas on ikinci bölümdeyiz. En son bu gacının görevlerini <laughs> bitirmiştik. Yani ben bitirdiğimi umuyorum artık. Yani gına geldi bundan. En yakın zamanda da ayrılabiliyorsak ben bundan ayrılacağım. Şimdi en son bizi e, Sezar alam- aramıştı. E, yarışa falan davet etmişti. Çünkü biliyorsunuz paramız az. Kaçırıldık falan Tenpenny tarafından. Onun için paraya ihtiyacımız var. Geri toparlanmak adına. Kadın da arabası hızlıymış. Bununla hemen yarışa da katılırız hatta. Bu arabayla katılırız yarışa. Şöyle gidelim. Sezar yine ne yapıp ne etti bir yarış buldu bize. Adam. Wuzimu.
Man, where is this guy?
Lan nerede bu adam ya?
Hey, I've been waiting forever, man.
Sonsuza dek bekliyordum oğlum.
Where the hell you been?
<laughs> Hangi cehennemdeyim?
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
Affedersin kanka. Yarışın ne zaman olacağı hakkında hiçbir fikrim yok.
Right, you just happened to show up five minutes after everybody else, huh?
Şans eseri.
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race.
Benzin coşku gibi damarlardan geçtiğinde bilirsin ki yarış zamanı gelmiştir.
I think you getting high on that country air, man.
Bu arada arkadaki adam G T A üçteki adam.
Hey, C J, look.
You haven't been to one of our meets before.
Daha önce buluşmalarımıza gelmemişti.
Where are you from, friend?
I'm from Grove Street Families, Los Santos.
Nerelisin?
What's happening?
Grove Street'ten koçum.
Relax.
Rahat ol.
This isn't a parade, pal.
<laughs> Bu bir geçit töreni değil ahbap. Ama bilirsin dikkatli olmamız lazım.
But you know, we gotta be careful. Wootsy Moo. But my friends call me Woozie. How you doing?
Aa, Woozie.
C J, Carl Johnson.
Bu da yeni tanıştığımız birilerden. Lan adam en uzat.
Listen, out here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice.
Parasına ya da ruh-, ruhsatına yarışmayı seviyorlarmış.
Get your car started. We're about to go.
Arabanı çalıştır, başlamak üzereyiz. İyi şanslar.
Good luck, Carl Johnson.
Kal şans.
There's something real strange about that dude.
Bu herifte harbi bir tuhaflık var.
Be careful, C J.
Dikkat et tabii ki adamım.
For sure.
Tamamdır. Yarışı yenelim bakalım. Paraya ihtiyacımız var. Yenmemiz lazım. Şunlar bize çarpmazsa yeneriz zaten de. Aralarından bir sıyrılırsak. Şöyle şu şekil. Hadi biz Hudson Hornet'iz ya. Biz direkt. Yani toprakta kullanmayı biliyoruz. Şöyle bakın arkada bile değiller yani. Şöyle şuradan çok hızlı gitmeyeyim de yandaki dereye falan uçmak istemiyorum. Burada biraz yavaşla yavaşla. Abi o bayağı hızlı lan bu arabada. Gereksiz hızlı. Tamam, neyse ki birinciyiz. Tamam, anladığım kadarıyla çok hızlı olmaya da gerek yok. Zaten bayağı fark açtık. Şey yapsak yeter, böyle kontrollü sürsek yeter herhalde. Çarpmadan etmeden. Gözükmüyorlar bile.
Aa işte bak yanlış girdik. De, hala öndeyiz. Sıkıntı yok. Şuradan uçmayacağım. Bu bize zaman kaybettirdi. Bayağı zaman kaybettik. Lan ne oluyor? Geçecek yer bulamadım ya. Gelmiş olmalılar. Bakalım şöyle. Ha, daha gelememişler. Çok iyi. O zaman bayağı fark attık biz bunlara ya. Baksanıza hiç yani gözükmüyorlar bile. Şuradan da geçtik mi? Tam yarışta birazdan biter herhalde. Ya bak yine bura. Buralarda zorlanıyoruz. Neyse ki ev falan yokmuş. Bu çok güzel be buralarda sürmek. Ama <laughs> tehlikeli bir yandan da. Bakın karşıda da San Fierro var.
What you on, fool?
Şuralardan, aralardan aralardan. Yan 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 yan. Aga çekil.
Ah, man, thanks for that.
Lan çekil önümüzde. Adama bak. <laughs> Yarışı sabote ediyor. Hayır.
You wrecked my shit.
Dur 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 dur. Aa geldiler zannettim şu mavi arabayı. Au devrilme. Devrilme. Bu kadar geldik. Bize yakışmaz. Aha da bitti. Galip birinciyiz. beş bin dolarımızı aldık. Lan millet nerede? Hah. Geldi Woozie.
Ooh, yeah.
Oh yeah.
You drive with style, Carl Johnson.
Çok tarz bir sürüşüm var kalacağız.
And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge.
Kendini en uç noktaya itmeyi.
As for me, I'm a man who honors his bet.
Bana gelince bana saygı duyuyorum diyor.
Well, you learned pretty fast with the police on your ass.
<laughs> Tabii.
Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
Bir an önce buradan toz alalım. Çünkü nedense yerel polis asıl sorunumuz takdir etmiyor.
Yeah, thanks for the advice.
Okay, I gotta go.
Tamam koçum.
Uh, you know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call.
Yolun San Fierro'ya düşerse beni ara.
Maybe we can do a little business together.
Ha güzel. San Fierro'da da bir tanıdığımız olması iyi oldu.
Yeah, I might just do that.
I guess that's our wake-up call.
Adam görmüyor galiba.
Nice meeting you.
Aynen dostum. Polis geliyor, uzayalım.
Tamamdır, görevi geçtik. Daha tam burada bir görev daha varmış. Bunu da hemen yapalım bence. Bakalım neymiş. Elveda aşkım mı? Ha, G T A üçteki adam. <laughs> Bu adam da adı yok. G T A üçteki adam. Aha. Catalina?
Man, now what?
Pig!
What? What I do now?
Oh, so this is where you've been, eh?
Demek sen buradaydın.
This is how you repay my tenderness?
Şefkatimin karşılığını böyle veriyorsun.
You prefer the curves of some car to those of a real woman?
Gerçek bir kadının kıvrımları yerine <laughs> arabadakini mi tercih ediyorsun?
Look, Catalina, you called it off, remember? Just business.
What kind of a man are you?
Sadece iş Catalina.
When I say just business, I mean that I love you!
What the fuck?
Şuna bak.
When I say I no interested no more, I mean that I long for you!
Wait!
And when I say that I
Lan arabayı mahvediyor.
Wait, Catalina, wait!
miss you,
Leave my car alone.
Hala seni özlüyorum diyor.
I did this for us, for me and you.
Ya C J bırak şu kadını.
it's too late. I don't love you no more. I love another, okay?
Tamam.
What?
Okey.
Then what the fuck was this about?
Harbi o zaman bunu niye yaptın ya?
I cannot keep my passions holed up. They need a release. That was a good release. Like hitting a man with a frying pan while he sleeps.
Bu güzel bir çıkıştı. Uyuyan bir adamı kızartma tavasıyla vurmak gibiydi bu.
This, Carl? This is my new man.
Hayırlı olsun.
Are you jealous?
Yok. Gram kıskanmadım.
Are you going to fight for me? Ah?
Nah, nah, I, I can take rejection.
<laughs>
You are jealous and a coward. Now let's race!
Hem kıskanç hem de korkaksın. Abi de yarışalım dedi. Gel.
Crazy bitch.
Gel gel gel. Seni bir tokatlayayım. Aklın başına gelsin senin. Abi yarışta. Hadi bakalım. Oo, bunlar hızlı bu arada. Bu seferki arabalar. Bir yandan da radyoyu kapatmaya çalışıyor. Şunların arasından sıyrılmam lazım. Kayma bir araba, kayma. Risk aldım.
What kind of license you got? A fishing license?
Güzel riskti, güzel riskti. Dön aga şuradan. Dön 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 dön. Bu arada bu araba güzelmiş. Jantları falan <laughs> çok iyi. Buradan dönelim direkt. Aa, daha deminki yarışın tam tersi gibi bu da. Aynen bak, tam bu yollardan gelmiştik biz de. Acaba para verecek mi bu? Şimdi bunlar dedi öylesine yarışalım falan dediler de. Ben her türlü alırım o parayı ya.
Lan dönelim. Oğlum yol yok. Nasıl bir dönüştü bu? Tamam ya, bunlar <laughs> yarışlarda sinekler. Bunlara yenilen de yani ne bileyim. Bak bir yarışın başlangıcında böyle bir bunları geçmek sorun. Onun dışında geçtikten sonra sıkıntı olmuyor. Aa bak bir de burası. Yarışın burası sıkıntılı. Normal yoldan gidelim. Bu yarış bitince ben bu arabayı garaja falan koymak istiyorum ya. Garajda yok ki. Neyse olmadı. Zengin olunca ileride yaparız böyle bir tane. Burada hem hızlı hem güzel de. Tamamdır. Çok yakınız. Nereden? Ha. Aga hadi bitmiyor mu bu? Tam, tam bitmiyor mu derken bitti. Yine birinci. Bu sefer iki dakika elli altı saniyede bitirdik. Geçenki üç dörttü sanırım. <laughs> Kudurur şimdi.
You had the unfair advantage.
Being a better driver ain't no unfair advantage.
You think you're clever, but it is you who is missing the point.
Sen kendini zeki sanıyorsun ama olayı anlamayan sensin.
Not only was he racing, but he was satisfying me.
O yarışmakla kalmıyordu. Beni tamamen tatmin... Ee, defol.
Fully. What are you gonna say about that?
Hmm, the advantage of the stick shift, I guess.
<laughs> Sanırım düz bir dezavantaj.
Yeah, whatever. Anyway, man, what is it?
Her neyse olan ne veriyorsun?
Cash or pink slip?
Paramı ruhsat.
There you go.
Ha ne verdi?
Goodbye, Mister Johnson. I will not be missing you.
Ben de özlemeyeceğim aynı şekilde. Aynı şekilde.
Hey, wait a minute, bitch! What is this shit?
Hadi ne verdi?
The deed to a garage in San Fierro.
San Fierro'daki bir garajın tapusu.
My lover needs his car so we can go to Liberty City.
Liberty City'ye gidebilmemiz için sevgilimin arabasına ihtiyacım var.
Liberty City?
Aa bunlar Liberty City'ye dönüyor. G T A üçteki şehre.
Yeah, whatever. Have a good time.
I will.
Fine.
Görüşürüz lan.
Okay.
Go. I ain't gonna miss you.
Hala trip atıyor.
Goodbye.
Yazık şu adamda hala sesi yok. G T A üçte yoktu, hala yok. İki laf edeydi bari. Tamamdır, arada da bizde kaldı. Bunu bir garajımız falan var mı ya? Yakınlarda böyle. Yok ki. Aa şeye çok yakın. Buradan bir Grove'a mı uğrasak? Aga bir şehre uğramak istiyorum da. Ee, sıkıntı olabilir ama. Şöyle bir telefon çalırsa diye indim. Çaldı da.
What's happening?
Hey, Carl, dude.
Selam kal kanka. Şimdi istediğin şu ıvır zıvırı ayarladım.
Now I got the little mau-mau you're after. But be careful, man.
Ama dikkat et adamım.
People are listening to us.
İnsanlar bizi dinliyor.
I got a little green village up in the hills.
Tepelerde küçük bir yeşil köyüm var.
Come and get it.
Gel al.
Whoa, man, I don't know you. I don't know you. Prank caller, prank caller.
Aa biri geldi herhalde.
Ha, Turut aradı. Ha, bu arabadan daha çok daha iyilerini yaparız ileride ya. Sıkıntı yok. <laughs> Garaja falan atmayalım, boş verin. Yine yol uzun da Allah'tan araba hızlı. Şuna bak, hızlı gidince ekran falan titriyor. Direkt basalım abi full gaz. Eyvah. Hayır. Hayır be.
You better be drunk.
Hayır ya. Düzel. Ne olur düzel.
I nearly got killed.
Lan sen kimsin? Defol. Abi inanılır gibi değil. <laughs> Kimin nazarı değdi be. Arabayı o kadar güzel dedim. Aha vallahi motor.
Oops. About that.
Lan orada ne oluyor öyle? Katliam çıkardık ayaküstü. Neyse motorla hemen gidelim. Bunda tek tekerde para veriyor mu? Şöyle. Hadi. Güzel. <laughs> Ayaküstü kırk dört dolar. Tamam, buradan şimdi sola. Şunu aşağı mı uçsaydık be. Çok canım çekti. Bu arada şuradan uçacağım. Çünkü Turut'un mekanı zaten aşağıda kalıyor. Zaten yol da varmış. Şöyle. Toprak yoldan gidelim. Daha direkt ölme. Ölmesice tutun. Çok güzel. Nerede bu? Hah. Geldik. Turut kardeşim. San Fierro'ya mı gidiyoruz? Aa, San Fierro'ya mı gidiyoruz bu görevde? Harbiden valizi de almışız. Tapumuz da var orada, garajımız da var.
Peace. I've got everything you need, lone traveler.
Selamet, ihtiyacı olan her şeyi ayarladım. Yalnız gezdim.
It's in the mothership.
Şu arkadaki Mothership'te.
Back there.
Thanks, man. Look, here go your payment.
Teşekkür ederim. Bak işte para.
Ah, the karmic circle closes.
Karmic Circle kapanıyor.
All is as it should be.
Olması gerektiği gibi.
Back to the egg.
Yumurtaya geri dönüş.
Oh.
<laughs> Reis ne yapıyorsun?
Damn, man, there must be two tons of that stuff back there.
Yok be adam. Arkada iki ton var.
Three.
Reis. Bizle ilgilensen.
Rama. What the fuck's that noise?
Hey, that sound like a chopper.
Helikopter sesine benziyor.
Oh, man, narcs! You fucking rat.
Narkotik mi? Ben ispiyonlamadım lan hiçbir şey.
Dude, don't put that on me. You the one deal with Tenpenny. What's all that?
Harbiden Tenpenny'yle takılıyorsan
Calm, brother. Panic paves the way to bad karma.
panik kötü karmaya yol açar.
Man.
We gotta torch those fields.
Şu tarlaları yakmamız lazım. Sadece umuyorum ki Gaiga bizi affeder.
I only hope Kaya can forgive us.
Fakat Tenpenny ile iş yaparsan olacağı bu zaten yani. Neyse dur yardım edeyim. Bir yakalım şurayı da. Reis ot yetiştiriyor. Eyvah, polis de tepemizde.
Ha, şunları kıracağız. Kır abi. Daha beş dakika var polislerin gelmesine. Ha, bu da kırıl. dört dakika var da bayağı bir yer var be. Acaba şey yetecek mi bunun? Ee, ne derler gazı? Hızlı. Tamam. Biz yanmayalım da. <laughs> Polisler geldiğinde buralarda bir şeyler bulamayacaklar. Ama reisin emeği de boşuna gitmiş gibi oldu.
Assholes! Right-wing assholes!
I don't, I don't feel too good.
<laughs> Reis dur. Peki hissetmiyorum.
It's a crying shame, ain't it?
No, I mean, I think I'm gonna black out.
Fight the ocean, you will drown, brother.
Aa, bizim de midemiz bulandı. Aa, ateş yayılmış.
Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow you.
Reis sen git çalıştır arabayı çalıştır. Ben de. Gerisi bende. Tamamdır hadi. Bizim C J'nin de artık kafası dönmeye başladı. Dakika yeter de şunun şeyi azaldı. Gazı azaldı. Ama bu da sonuncusu. Git ve Truth'la konuş. Bak bizim de baş dönüyor. Aa, reis arabayı çalıştırmış. Hemen gidelim.
We got a chopper on our tail. We'll never shake 'em now.
Peşimde helikopter var. Şimdi ondan asla kaçamayacağız.
Hold on.
Bir dakika, arkada yağmurlu günler için sakladığım bir şey var.
I got a little something back here I was saving for a rainy day.
Ne varmış yağmurlu günler için sak?
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Found it in a bale of tie sticks.
Ne lan? Oha, füze.
Shame, really. I was gonna make it into a lamp.
Onu lambaya dönüştürecek. Reis dur. Lamba için başka şeyler bulurum ben sana. Şunu bir vuralım. Heh. Tamam. Bizim can niye azaldı? Tamam, polis de bir göremez artık. Gidelim. Hadi bakalım. Yolculuk San Fierro.
What you pull over for?
You better drive.
Niye kenara çektin? Sen sürsen iyi olur.
I haven't driven in fifteen years.
Ben on beş yıldır sürmedim.
You was doing all right?
Yeah, then the fury.
Ve sonra korku bastı.
Now I'm rolling a number to calm the waves.
Shit, I bet.
Neyse dur. Hemen bir yola bakayım. İlk kez gidiyoruz San Fierro'ya şöyle bir. Şuradan gireceğiz sanırım şehre. Buradan yola çıkınca sağa döneceğiz. Sonra tekrar sağa. Oradan da zaten yolumuzu buluruz.
Call Cesar. Hey, Cesar, no time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay?
Konuşmaya zaman yok adam. San Fierro'ya gidiyorum. Tamam.
I'll meet you and Kendl at that garage I won at the races.
Holla at y'all later.
Tamam, onlar da geliyormuş. Gelsin garaja, haber verdik. Artık San Fierro'dayız.
Jesus, we screwed.
Tan aşkına sıçtık.
When'd you get this?
Biz ne zaman aldın?
nineteen sixty-seven.
bin dokuz yüz altmış yedide mi?
How you get around if you don't drive?
I have an astral goat called Herbie. She's faster than most, but getting old.
Astral bir keçim var. Çoğundan daha hızlı ama artık yaşlanıyor.
Yeah, whatever, man. You talking shit.
Bu adam kafayı bulmuş. Şuradan döneceğiz San Fierro için.
Hey, this thing go any faster?
Bu şey daha hızlı gitmedi.
Man, we got three tons of grass on board.
Oğlum üç ton ot var arkada bu.
The engine block is held together with a macrame hammock, and it's running on fifteen-year-old cooking oil.
Motor bloğu bir makrome hamayla tutuluyor ve on beş yıllık yemeklik yağıyla çalışıyor.
Shit, can you shoot?
Shoot, I'm a hippie.
Ateş etmek mi? <laughs> Ben bir hippiyim.
The only thing I've shot is acid. I heard about this dude snorted it once. Thought his nose was a kangaroo and the moon was a dog. Woo!
Şuradan ana girişi bulduk. Tamamdır. San Fierro'ya da yavaştan geldik.
What's with all aluminum foil, man?
Protection from mind control, dude.
Zihin kontrolüne karşı korumam.
Mind control?
Induction of images, sound or emotion using microwave radiation. Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment?
No.
twenty-three.
Bu biraz paranoyak olmuş.
Do you know how many religious relics are kept at the Pentagon?
No, I don't.
twenty-three. You see a pattern emerging here, man?
Orada araç da çok kötü harbiden.
Man, I'm seeing patterns all over the place.
Durmuyor.
Get that smoke out my face.
Şuradan gidiş yok. Şu şehir içine bir girebilsek.
There she is, brother. San Fierro, the city of psychedelic wonders.
Psikedelik harikalar.
Man, I can't believe I ain't been here before.
Daha önce buraya gelmediğine inanamıyorum.
There ain't a better place to escape command.
Adamdan kaçmak için buradan daha iyi bir yer.
Okay, Mister San Fierro, where's the spot at?
Abi mekan nerede?
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin.
Doter'de Garcia ve Easter Havzası arasında kalıyor. Bakın bu arada San Fierro da harbiden güzel yer ya.
Hey, you want to hit on this? A little Temple Cherish and a cocktail with some Nepalese munga munga.
Yok yok, ben araba sürüyorum. Olmaz.
Put that thing out, man. I can't see.
Hey, mellow out, brother. It's good shit.
Put it out, motherfucker. I'm warning you.
Whoa, chill the fuck out. Firstly, you are a real buzz killer, amigo. And secondly, I never made love to my mother. She wouldn't.
Ha geldik zaten, dur.
And thirdly, we're in this together, so be cool.
Sorry, man. I just don't drive when I'm faded. Holy shit!
Lan çekilin. Güzel, yeni mekana geldik.
This is the place. <laughs> Whoa, Jesus, dude.
Mekan burası. <laughs> Yuh be kanka.
Looks like you've been fed a bummer.
Görünüşe göre seni kazıklamış. Abi Catalina'nın verdiği tapudan ne olacak? Yani. Tamamdır Junior. San Fierro'ya da geldik. <laughs> Artık yeni mekan bura gibi duruyor. Ee, seriden keyif alıyorsanız like bırakmayı, yorum atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.